Bir oyunun başlıyordu.
Yarın değil mi?
Birlikte.
Yarın,
Yarın başlıyordu.
<laughs> Zaten gelemeyecektik bugün.
yarın. Evet,
<laughs>
Aa,
yoksa bugün gelemezdik yani. Sırf buraya gelmek için başlamadı.
başlasaydı. Oyunu <laughs> oyun, oyunu bayrama mı ertelediniz?
Aynı, aynı espri.
Ha, çok havalı.
Evet, Sinan çağırdı dedik,
<laughs>
<laughs> Canımsın.
İlker filan Merveciğim çağırdı. Biz en iyisi yapmayalım dedik. Fakat şimdi çok ilginç. Ee, ben Işık Sesi'nde okumuştum.
Evet.
Miladi tarihten bahsediyorum. Ee, Muvaffak Benderli Salonu değil mi?
Evet, evet.
Orada eskiden sinematek vardı. Yatılı okurdum ben orada. Ee, hani orada on bir yaşlarında orada okuyup da sonra yeniden orada sahneye çıkma heyecanı içindeyim. Çıkacağız tabii ki, bir küçük ertelememiz oldu.
Erteleme oldu.
İçimize sinmeyen bir şeyler oldu. Benim, ben şöyle bir şey söylemek istiyorum burada. Bunu her yerde söylüyorum, burada da söylemek istiyorum.
Lütfen.
Ee, çok tiyatroda oynadım. Yurt dışında çok uzun yıllar tiyatroda yaptım. Sonra işte yurt dışından Türkiye'ye döndüm. Duru Tiyatro'da oynadım. Tiyatro Kedi'de oynadım. Ama hep benim gönlümde bir Nedim Saban vardı. Bir tiyatro kare vardı.
Bence sadece senin değil, her Türk tiyatrocunun gönlünde bir Nedim
Herkesin.
Hatta çok komik bir şeyim var.
Saban'dan geçiyor.
E, Tiyatro Kedi'de oynarken Damadım Olur Musun'da Ekin Yaz'ın dostlarından en iyi kadın oyuncu, en iyi komedi kadın oyuncu ödülü aldım. Ve Tiyatro Kedi'ye, Tiyatro Kare'ye teşekkür ettim sahnede.
<laughs> Çağırmış bizi.
Aa, <laughs> evet.
Ay ne kadar ayıp bir şey yani, orada Hakan Altıner falan oturuyor.
Ama çok zaten dostlarımız olduğu için.
Ama çok yani gayet arkada, hatta çok şey yaptık yani.
Bilinçaltı.
Tiyatro e, Kare'ye teşekkür ederim dedim. Herkes şey falan kaldı, Hakan falan.
Şok oldu herkes.
Demek ki çok içimdeydi ama oynayacağız biz.
Bugüneymiş.
Harika.
Ee, annem hep derdi ki.
Evet.
Aile komedisi değil mi?
Evet, çok sıcak bir komedi. Yani onu konuşuyoruz biz kadroda. Şimdi tabii dünyada yazılan oyunlar da artık böyle çok fazla böyle şey şiddet. Aslında televizyonun dili biraz tiyatroya geçiyor. Sanki daha çarpıcı olurmuş gibi. Geçen gün mesela ben Afife jürisi olmadığım için konuşabilirim. <laughs> Oh, Özgürlük Çarpışma diye bir oyuna gittim. Senle konuşmuştuk.
Ee, evet konuşmuştuk.
Hayır, şey açıdan ama sen de daha jüri olmadan çocukken.
Evet, evet, evet.
Ondan sonra e, ve orada müthiş bir oyuncu oynuyordu.
<laughs>
İstanbul Devlet Tiyatrosu'nun oyunu. Şimdi bir tane aslında sizi de şey yapıyor. O arkada hani şey çalanlar var ya, zil
Zili çalan.
Evet, evet.
diye. Ay benim de ödüm patlar. Ya adam kaçırırsa, çünkü düşünsene elli dakika onu dinliyor. Bir kaçırırsa bitti yani, şeyi bitti. Tek işi var. O adamın hayatını anlatan böyle bir oyun. O kadar çarpıcı ki ve yani ne küfür var ne hani e, küfre falan karşı olduğumdan değil ama yani e, çarpıcı bir şey olmak için böyle bir kavga, böyle bir dövüş, orada şiddet, orada kan gerekmiyor.
Hmm.
Yani bu aile oyunları da çok sıcak. E, annem hep derdi ki de biz o yüzden çok sevdik.
Evet.
E, adapte ettik yani Türkiye'ye e, uyarladık. Zaten bize Türkiye'de aile kavramı hala çok güçlü.
Evet.
Hani özellikle Anadolu'ya falan gittiğimiz zaman hep o şeyi görüyoruz. Yani e, mesela ağaç reaktörleri de diyoruz ki ne olur yani E, farklı kuşaklarla gelin. Yani fazla bilet satmak için değil ama <laughs> hani e, anneannesiyle izlediği zaman torun başka bir deneyim o.
Tabii.
Olur, doğru.
Tabii.
Ben onu çok seviyorum. Yani dolayısıyla annem hep derdi ki de öyle, öyle bir oyun, öyle olacak inşallah.
Sizin de aslında aile tiyatrosu, yani gerçekten e, bir e, genç annesiyle gelip daha sonra anneannesiyle babaannesiyle sizin oyunlarınıza gelip aynı deneyimi yaşayabiliyor. Bu çok önemli.
O, onu çok vaktinizi almayayım ama çok ilginç bir şey yaşadık.
Yok.
Leyla'nın Evi'ni yapmıştık biliyorsunuz bu, e, ve İzmir'de bir hamile hanım işte çocuğuyla böyle şey yapıyor. Ah diyor, keşke diyor ha, yani doğmuş olsan da bu oyunu seyretsen. Hatta diyor adını Leyla bile koymayı düşündüm bu oyundan sonra. O kadar heyecanlanıyor. on yıl sonra dokuz yıl yani dokuz yıl oynadı oyun. O küçük çocuk annesiyle oyuna gidiyor. Yani düşünebiliyor musun? Hamileyken hani annesine, anne karnında izlediği oyunu bu sefer e, o, yani nefis bir şey. Bu işte e, iletişim ve tiyatronun büyülü
Unutulmaz bir deneyim.
Tabii.
e, şeyi.
Ama tiyatro kariyeri çok güzel. Hani mesela güzel oyunları oldu. Hele yani Müziksiz Evin Konukları ki iki kere koydun, değil mi?
No. Ama çok kötü oyunlarımız da oldu. Fiyaskolarımız da oldu.
O, ama işte
Değişik olur.
Yani.
onlar da ders zaten. Hani onu onu Allah gösteriyor, diyor ki bak bunu yaptın ama bir daha böyle yapma diyor yani.
Tabii yaşa. <laughs> Evet, evet, evet.
Ee,
Böyle bir öz eleştiri yapmak da çok güzel ama.
Yani insan birazcık şey, bir de şeyi konuşuyoruz kendi aramızda. Yani dünyanın en iyi oyununu yapsan ne olur? Dünyayı ne kadar değiştirebiliyorsun? Yani senin yani orada bir küçücük bir estetik katıyor. Hani ya bayıldım, sen büyük oyuncusun falan. Bunlar kendimizi mutlu eden şeyler yani. Sonuçta oyunumuz güzel olsun, keyfimiz iyi olsun. O yani iyiyim değil mi yani?
ya gayet tabii hani kutsal meslek falan, ben şey diyorum, kutsal meslek doktorlar yapıyor kutsal mesleği. Hayat kurtarıyorlar. Biz kutsallığı kendimiz için yapıyoruz. Sahneden indikten sonra normal hayatımıza derhal dönmemiz gerekiyor. Yani o başarı sarhoşluğundan kurtulup normal hani eve gelip tarhana çorbanı pişirmen lazım.
<laughs>
Ama çok başka
Ee,
Evet.
dünya da açıyorsunuz insanlara, özellikle çocuklara. Ben, bu çok önemli bir şey bence. Çocuk tiyatrosuna yeterince önem veriyor muyuz sizce? Biz mesela çocuk tiyatrosunda çok fazla ünlü isim göremiyoruz. Neden?
Ha, aslında var biliyor musunuz? Çok oynamak isteyen, biliyorsun Devlet Tiyatrosu, İstanbul Devlet Tiyatrosu ilk açıldığında bütün ustalar, Can Gürzap falan rahmetli, Pofla Paf diye bir oyun oynadı ve nefis bir şeydi. Aslında çok da güzel yapılabilir. E, tek problem bence salonların zaman ayırmaması. Yani şöyle bir problem var. Mesela saat birde bir oyun, üçte bir oyun, altıda senin matinen, ne dekor kurabiliyorsun çocuk oyununa, o şey verilemiyor. Bir de tabii bu alışveriş merkezlerinde falan çok ucuz işler. Hani öyle
Aşırı ucuz.
Evet.
kuklacıklar böyle bir dans ediyor.
Onlar oyun değil ki. O bir de çocukları kötüye
Değil.
Şehir
ya hatalı.
Değil mi? Bence de.
tiyatrosunda falan oynadık. Ben şehir tiyatro, yani İstanbul Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nda oynadım.
Hı hı.
Yani başrolü Cem Davran falan oynuyordu ki Cem Davran o zaman da Cem Davran'dı.
Hı hı.
Yani hani duyulmamış bir isim değildi.
Sen, sen ne, ne oynuyorsun?
Ben Palyaço Prens'te şey hem cadı hem anlatıcı yani Özlem Savaş falan böyle.
Çok komik. Hah.
Bugünün de, şehir tiyatrosunun genel sanat yönetmeni Ayşegül İşsever Peri'yi de orada yani.
Evet.
Ay, harika.
Volkan Severcan falan oynadı. Orhan Alkaya falan. Öyle bir oyundu yani, oynandı. Ama tabii daha çok ödenekli tiyatro işi o iş.
Ama son dönemde.
Evet.
Ee, ben mesela biz cesaret edemedik, bizim biliyorsunuz bir çocuk yani çocuk oyunculuk okulumuz var.
Hı hı.
Ben Nedim kadar cesur değilim yani, ben tiyatro yapımcılığına göze alamıyorum.
Estağfurullah.
Yoksa hani elimde Sevinç Erbulak var. Gel bakayım oyna şuraya derim, oynatırım
Evet.
<laughs>
yani. E, Dağhan var oğlum, eşim var.
Daha var.
Hani ben yapımcılığını yapsam hani ama cesaret edemiyorum.
Bak ama ne, nasıl oğlak kadını? Bak ne diyor? Elimde onlar var diyor.
Tabii tabii benim onlar.
Ya elimde diyor. <laughs> Evet, evet.
Tabii Sevinç elimde o. Oyna gel, gel çocuğum oyna diyeceğim.
Unuttu şu anda milyonların izlediğini. Biz bize zannediyor.
Evet, evet.
Sevinç Erbulak'a teklif götürmeyi düşünüyorum.
<laughs> Oğlak ya.
Olarak değiştireyim.
<laughs>